Çok özlemişim, öyle söyleyeyim en başta. Tabii bir de bu kadar fazla kişinin karşısına çıkacağım için yani sorulacak sorulardan dolayı da biraz gerginim. Bakalım nelere cevap vereceğiz.
Hoş geldiniz.
Hem Bozkır Arslanı Celalettin hem de Kuruluş Osman'da Öktem Bey'i canlandırdınız. Bu iki güçlü karaktere can vermek hem kariyeriniz için hem sizin için ne ifade ediyor, nasıl hissediyorsunuz?
İkisi çok ayrı karakterlerdi. Yani Bozkır Aslanı Celaleddin'de Sultan Alaaddin, Harezm Sultanı Sultan Alaaddin'i canlandırdım. Öktem Bey'de de güçlü bir oba beyini, söz hakkı olan, söz sahibi olan, Osman'ın yanında bulunan bir beyi, yani ne kadar eşi engellese de orada olmaya çalıştığım bir gerçektir.